Bir zamanlar Çukurova'nın gaffuru başarılı oyuncu Bülent Polat bu hafta Dizi T V'de konuğumuz. Karakteri kendine has oyunculuğuyla bambaşka bir noktaya taşıyan Bülent Polat bizim yapımdaki favori isimlerimizden. Bülent Polat'a ilk sorumuz karakterle nasıl empati kurdu?
Ayfer Hanım'ın kalemi şöyle beni e, yani alıp e, aynı bölüm içinde dramanın tepelerine doğru götürüyor. Sonra alıp oradan e, komediye getiriyor ve bunu dengeli götürmek gerekiyor. E, karakter de evet zaafları olan bir karakter. Zaman zaman kızıyoruz Gaffur'a. Ben yani en azından ben karakterle empati çok kuramıyorum aslında. Şöyle garip. Ben e, onu yaşıyorum. Ama hani böyle bir empatiden ziyade zaten Gaffur'u gerçekten giyinmiş durumdayım.
Geçen sene ben holdingin başındaydım. Benim hanım buraya bakıyordu. Şimdi bir Suna Bibi'ye gitti. O gelecek, belki ben yine geçerim holdingin başına. Şu kaşlara bak. Şu gözlere, şu kirpiklere bak. Cenab-ı Allah boş vaktinde yaratmış adeta. Yakında saniye seni affeder Gaffur. Affedecek tabii. Nereden bulacak? Nereden bulacak böyle yakışıklıyı? He? Adana'da yok. Adana'da yok.
Gaffur tüm negatif taraflarına rağmen izleyici için seyri oldukça keyifli bir karakter. Bülent Polat, Gaffur'u ilginç bir benzetmeyle anlatıyor.
Murat Ünalmış benim yakın arkadaşım. İşte on yıllık bir arkadaşlığımız var. Murat'ın e, köpeği vardı Max. E, ondan sonra yani bir şekilde hayatında hep Murat'ın e, olmuş böyle dostları.
Hı hı.
E, çiftliğe de bakınca ben hep Gaffur'u böyle çiftlikteki tombul, yemek yiyen, tembel bir köpek gibi hayal ettim.
Düşündünüz.
E, özellikle Murat'la olan sahnelerde de hep onu konuşuyoruz e, çoğu sahnede. Hatta geçen e, çektik böyle, geçen bölüm yayınlandı. E, böyle ensemi seviyor filan hani giderken <laughs> Gaffur küçük böyle bir karabaş öyle alıyorum. O yüzden bütün bu zaaflar e, günün sonunda seyirci tarafından da eğlenceli ve hoş görülebiliyor.
Gaffur!
Demir Bey.
Ne yapıyorsun orada?
Şey, saklambaç oynuyoruz da. <laughs> Demir Bey eve <laughs> geliyorum. Demir Bey.
Bu kadının ayak işlerini mi yapıyorsun sen?
Olur mu öyle şey beyim? Haşa. Bey canım beni gördü. Belinden ameliyat olmuş. Gaffurcuğum sana zahmet geçerken.
Beyim, beyim.
Sorun bunlar.
Doğru beyim.
Beyim doğru ama nasıl doğru? Ben izah edeyim size. Demir Bey'im, Demir Bey'im, Demir Bey'im.
Kariyer yolculuğunda Bir Zamanlar Çukurova Bülent Polat'ın en uzun soluklu işlerinden biri.
Gaffur gerçekten sizin söylediğiniz gibi her birimize izlerken birçok duyguyu aynı anda yaşatabiliyor. Ama bence Gaffur karakterinin en büyük şansı Bülent Polat'ın ona hayat vermesi oldu.
Ha, valla teşekkür ederim.
Peki Bülent Polat, Gaffur gibi bir karakterle karşılaştığı için kendini şanslı hissediyor mu?
Hissediyorum. Yani en azından kariyerimin o noktasındayım. Ee, bazı roller vardır. Ee, siz e, yani e, e, siz alıp rolü bir yere götürürsünüz. Bazı roller vardır. Rol alır sizi bir yere götürür. Burada şu her iki bileşim de gerçekleşti. Yani Gaffur'u ilk gün audition'a gittiğimde, seçmelerine gittiğimde yapım firmasında ilk bölümde bana gelen e, sahneleri de oynadığımda e, acayip heyecanlanmıştım zaten. Onu hep söylüyorum. Böyle bir rolü almak, e, bu kadar e, e, derinlikli, yani e, geliştirmek, oynamak dediğim gibi bana çok iyi geliyor. Yani işte bana gelen yorumlarda işte ya güldük, sağ olun, işte hani böyle bir süreçte Gaffur bizi güldürdü. İnanın aynı şeyi ben de söylüyorum. Yani onlar izlerken gülüyorlar, ben oynarken gülüyorum. Gaffur'u oynamak bana çok iyi geliyor. Yani özetle e, Gaffur aslında hani bütün şu üç buçuk yılımın tam hayatımın göbeğine girdi. İyi ki de girdi. Ben çok mutluyum.
Ben ne ettim size ya? Tavuğunuza mı kış dedim? Köpeğinize taş mı attım? Tarlanızı mı yaktım? Ne yaptım ben size? Koskoca Yamanlar Konağı'nda çalışıyorsun sen ha. Börek içinden tasarruf ediyorsun. Küçük insan işte. Saniye. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi sana? Bırak bırak matematiği Allah aşkına. Sosyal bilgiler sor bana ya.
İstanbul'un fethi kaç?
Ya bırak İstanbul'u Allah aşkına, kaçsa kaç. Adana'nın kurtuluşu kaç?
Beş Ocak.
Tabii. Beş Ocak. Sütlacı yemeyeceksen ben yerim.
Bir Zamanlar Çukurova ekibindeki herkes uyum içinde çalışıyor. Öyle anlar var ki bunlar sadece kamera arkasında kalıyor.
Sette e, oynadığım, paydaşlarım, sahne aldığım e, hemen hemen herkesle çok eğleniyoruz. Yani mutfak sahnelerinde işte Polen, Selin, acayip eğleniyoruz onlarla sahneyi çekerken. Ondan sonra şeyle ayrı bir e, Hilal'le zaten çoğu zaman göz göze <laughs> gelemiyoruz Gaffur Züleyha çekerken. E, Hilal'in de benim de ikimizin de dalağı. E, şimdi biz daha önce Hilal'le drama yaptık. Orada e, abi kardeş oynamıştık. Hep drama olunca rahattı. Şimdi burada işte çekerken daha böyle göz göze gelip Gaffur'un böyle detaylandırdığı ve uzattığı yerlere geldiğinde Hilal'in yavaş yavaş, <laughs> dolayısıyla ben de ve biz sürekli suçu birbirimize atıyoruz.
Bülent'le özel öyle bir durumumuz var. Gülüyoruz sürekli. <laughs> Ee, güzel ya, yani seviyorum Bülent'i. Oynamak da çok keyifli.
Hanımam, alem falan yok, kurban olayım. Yanlış söylüyor. Ben samanları taşıdım. O kadar terledim, o kadar terledim ki. Dedim bir tas su dökeyim, terim üstümde kurumasın. Şimdi benim romatizmam var. Kemik böyle kas katı katılıyorum. Girdim banyoya, bir tas su dök.
Bir tas su diyor hala.
Bir de şey sahnelere sokuyorlar beni. Mesela işte Hünkar Yaman'ın kimin öldürdüğünü şoför gelip söylüyor mesela. Yani dramatik bir sahne. Çok önemli bir yere. Gaffur geliyor ve Züleyha'ya şeyi anlatıyor. Ben diyor arabanızı tamire götürdüm <laughs> diyor. Yani anladın mı?
Hanım ağam, ben arabayı sanayiye götürdüm. Niyazi var orada, usta arkadaşım.
Tamam tamam Gaffur.
Tabii yağını suyunu değiştirecek ama çırakla yollayacağım dedi. Benim
Lan sus, sırası değil şimdi.
Bülent Polat'ın tatlı kızı Doğa da bir zamanlar Çukurova'da küçük bir rolle oyunculuğa adım attı.
Hayatımda ilk defa öyle bir duygu yaşadım. Yani duygusal olarak yepyeni bir, yani oyuncuyum, bir sürü duygu oynuyorum ama baba olmak, kendi çocuğunu hani ekranda görmek, yani hayatının merkezindeki bir projenin içinde görmek, e, yani aynı sahnede bir defa olmak muazzam bir şey. Yani onu da yazdım, benim için bir mucizeydi. En sevdiğiniz projede kızınızla beraber o an ekrandasınız. Paha biçilmez bir andı ya. Yani ben e, e, çok etkilendim.
Oo, gül çiçek! Ne yapıyorsun kızım? Kocaman oğlum. Ay, maşallah. Ben üzüm kızı da getirecektim ama çok dersi vardı, tamam mı? Tamam mı? Ay kurban, çok büyümüş bu. Çok büyümüş. Vallahi kocaman olmuş.
Bülent Polat'a keyifli sohbeti için çok teşekkür ediyor. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
E, keyifle izlediğinizi düşünüyorum Bir Zamanlar Çukurova'yı ve Gaffur'u. E, teşekkür ederim.